Hazır ol. Dikkat. Oba başları rahat. Hazır ol. Dikkat. Müren Obası 7 izcisiyle bayrak töreni hazırdır liderim. And içme töreni hazırdır liderim.
Teşekkür ederim.
Yengeç Obası 7 izcisiyle and içme törenine hazırdır liderim.
Teşekkür ederim.
Karetta Karetta Obası 7 izcisiyle and içme törenine hazırdır liderim.
Teşekkür ederim.
Ahtapot Obası 8 izcisiyle and içme törenine hazırdır liderim.
Teşekkür ederim.
Orfoz Obası 6 izcisiyle and içme töreni için hazırdır.
Teşekkür ederim. Obabaşılar yerlerinize marş.